Üç adım atlama, atletizmde teknik ve koordinasyon gerektiren bir sıçrama disiplinidir. Bu branş, koşu, sıçrama ve iniş aşamalarından oluşan bir dizi hareketi içerir. Üç adım atlama, atletlerin bir koşu pistinde hızlanarak belirli bir mesafeden sıçrama tahtasına ulaşmaları ve en uzak mesafeye ulaşmalarını içeren bir dizi hareketler içerir. Üç adım atlama, koşu, sıçrama, adım ve zıplama hareketlerini içerir. Bu disiplinde amaç, mümkün olan en uzak mesafeye sıçramaktır. Atlet, sıçrama tahtasını geçerse atlayış geçersiz sayılır. Mesafe, sıçrama tahtasının sonundan iniş noktasına kadar ölçülür. Her atletin genellikle ön eleme turu ve final turunda altı atlayış hakkı vardır. En iyi geçerli atlayış mesafesi, yarışmacının skorunu belirler. Atletler hızlanma aşamasında genellikle otuz kırk metrelik bir mesafede koşar. Bu mesafe, atletin hızına ve teknik kapasitesine göre değişir. Maksimum hızla sıçrama tahtasına varılmaya çalışılır. Koşu, ritmik, kontrollü ve giderek hızlanan bir şekilde olmalıdır. Son birkaç adımda hız maksimuma ulaşır. Ancak kontrol kaybolmamalıdır. Atlet, sıçrama tahtasına yaklaşırken vücudunu hafifçe öne eğerek merkezini alçaltır ve sıçramaya hazırlanır. Sıçrama tahtasına genellikle dominant ayakla basılır. Bu, atletin tercihine bağlıdır. Koşu sırasında adımlar tutarlı ve ölçülü olmalıdır. Adım uzunluğu ve sıklığı, atletin hızına uygun şekilde ayarlanmalıdır. Tahtaya çok erken veya çok geç basmamak için yaklaşma mesafesi iyi hesaplanmalıdır. Atlet, sıçrama tahtasından dominant ayakla güçlü bir şekilde iterek havalanır. Vücut hafifçe öne eğik olmalı, ancak çok fazla öne yatmamalıdır. Bu, dengeyi korur ve mesafeyi artırır. Sıçrama sırasında bacaklar düzgün bir şekilde uzatılır ve kollar ileri geri hareket ederek denge sağlar. İniş, aynı ayak üzerine yapılır. Bu, üç adım atlamanın karakteristik özelliğidir. Sıçrama açısı çok dik olmamalıdır. İdeal olarak on sekiz yirmi iki derece olmalıdır. Çok yüksek sıçrama, yatay mesafeyi azaltır. İniş sırasında diz hafif bükülü olmalıdır. Bu şoku emer ve ikinci adıma geçişi kolaylaştırır. İlk sıçramadan sonra atlet, diğer ayağıyla diğer ifadeyle nondominant ayak ile yere iner ve hemen bir sonraki sıçramaya hazırlanır. Bu aşamada vücut pozisyonu daha dik hale gelir. Çünkü atlet son sıçramaya hazırlanmaktadır. Kol hareketleri yine dengeyi sağlamak için aktif bir şekilde kullanılır. Adım aşaması, üç adım atlamanın en zor kısmıdır. Çünkü momentumu kaybetmeden hızlı bir geçiş gerektirir. İniş ve kalkış arasındaki süre mümkün olduğunca kısa olmalıdır. Atlet, bu aşamada fazla enerji harcamamaya dikkat etmelidir. Çünkü son sıçrama için güç saklanmalıdır. Atlet, ikinci sıçramadan sonra dominant ayağıyla tekrar havalanır ve bu kez uzun atlama benzeri bir zıplama gerçekleştirir.
Vücut havada hafifçe öne eğilir, bacaklar ileri uzatılır ve kollar denge için öne doğru hareket eder. İniş, kum havuzuna iki ayakla yapılır. Atlet, mümkün olduğunca ileri inerek mesafeyi maksimize etmeye çalışır. İniş sırasında kalça ve bacaklar mümkün olduğunca ileri uzatılmalıdır. Atlet, iniş sırasında düşmemek için dengeli bir pozisyon almalıdır. İniş noktası, sıçrama tahtasından itibaren ölçülür. Bu yüzden tahtaya yakın bir iniş mesafeyi azaltır. Genel teknik ipuçları nelerdir? üç adım atlama, güçlü bacak kasları ve iyi bir esneklik gerektirir. Atletlerin düzenli olarak pliometrik egzersizler, sprint çalışmaları ve esneme hareketleri yapması önemlidir. Üç aşamanın ritmik bir şekilde birleştirilmesi için koordinasyon çok önemlidir. Bu, tekrarlı antrenmanlarla geliştirilir. Atletlerin yaklaşma mesafesini doğru hesaplaması ve her sıçramada odaklanması gerekir. Mental hata, mesafeyi ciddi şekilde etkileyebilir. Uygun ayakkabılar ve rahat kıyafetler performansı artırır. Sıçrama tahtasının durumu ve kum havuzunun düzgünlüğü de önemlidir. Yaygın hatalar ve düzeltme yöntemleri nelerdir? Çok hızlı veya çok yavaş koşu, sıçrama tahtasına yanlış basılmasına neden olur. Antrenmanlarda yaklaşma mesafesini ölçerek ve adım sayısını sabitleyerek tutarlılık sağlanabilir. Çok dik veya çok yatay sıçrama, mesafeyi azaltır. Sıçrama açısını optimize etmek için video analizi yapılabilir ve sıçrama açısı on sekiz yirmi iki derece arasında tutulmalıdır. İkinci sıçramada yavaşlama veya kötü iniş olmaması için pliometrik egzersizlerle geçiş hızı geliştirilmeli ve adım aşaması için özel driller uygulanmalıdır. İniş sırasında geriye düşme veya dengesiz iniş olmaması için iniş pozisyonunu geliştirmek için uzun atlama teknikleri çalışılabilir. üç adım atlamada antrenman önerileri nelerdir? Squat, lunge, calf raise gibi bacak kaslarını güçlendiren egzersizler yapılabilir. Zıplama, kutu sıçramaları ve tek ayak sıçrama çalışmaları, hız ve patlayıcılığı artırmak için kısa mesafeli sprintler uygulanabilir. Sıçrama tahtasına yaklaşma, tek adım ve zıplama hareketlerini ayrı ayrı çalışmak fark yaratabilir. Ayrıca dinamik esneme ve yoga, kasların esnekliğini artırır ve sakatlık riskini azaltır. üç adım atlamada dünya rekorları iki bin yirmi beş yılı itibariyle erkeklerde Jonathan Edwards on sekiz nokta yirmi dokuz metredir. Kadınlarda Yulimar Rojas on beş nokta yetmiş dört metredir. Sonuç olarak, atletizm üç adım atlama, hız, güç, teknik ve koordinasyonun birleştiği zorlu ama büyüleyici bir atletizm disiplinidir. Başarılı olmak için düzenli antrenman, doğru teknik ve mental odaklanma şarttır. Bunun gibi içeriklerimizin devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlamayı lütfen unutmayın.